Selamünaleyküm. Eşleri çalışan erkeklerin eşlerine ev işlerinde yardım etmesi gerekir mi? Çalışmasa da yardım edecek ki. Sünnet. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri eşlerine ev işlerinde yardımcı olurdu. İlla ki işte eşleri çalışan erkekler ev işlerine yardım eder, eşleri çalışmayan ev işinde yardım etmez diye bir kaide yok. Böyle bir şey yok. Sünnet. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kendi işini kendisi görmeye çalışan, ev işlerinde eşine yardımcı olan bir peygamberdi. Kendi söküğünü kendisi diker, kendi yırtığını kendisi yamalar, kendi işini kendisi görmeye çalışırdı. Bakın, kendi işini kendisi görmeye çalışırdı. Sünnet bu. Ama evde, ama iş yerinde, ama dergahta, ama tekkede kendi işinizi kendiniz görmeye gayret edin. Birisi sizin çantanızı taşımasın. Birisi sizin çocuğunuzu taşımasın. Birisi size yemek getirmesin. Birisi size çay getirmesin. Kendi işinizi kendiniz görmeye çalışın. Ama örnekliyorum bunu. İşte zikrullah oldu, misafirhanede herkes. İşte çay dağıtan görevliler var. Tamam. Sen çay dağıtan görevlilerin işine karışma. Yemek dağıtanlar var. Onların işine karışma. Otur. Varsa hizmet edilecek bir şey, git o görevliye söyle, ben de hizmet edebilirim. Ben de çay dağıtabilirim. Ben de temizlik yapabilirim. Ben de normalde yemek dağıtabilirim. Ben de bulaşıkları toplayabilirim. Ben bir şeyler yıkayabilirim. Ne yapabilirsen hizmet edin. Hizmet alan makbul değildir. Hizmet eden makbuldür. Kendine hizmet ettiren makbul değildir.